Evet, Rusya-Ukrayna arasındaki savaş sürüyor dedik. Peki Ukrayna ordusunun Harkiv'deki saldırısı nasıl ilerliyor? Rus ordusu neden Ukrayna'nın ilerleyişini durduramıyor? Ukrayna yönetiminin Harkiv'de elde ettiği ilerlemeler neticesinde gündeme getirdiği talepler gerçekçi mi? İşte hepsini ve daha fazlasını konuğumuzla değerlendireceğiz. TRT editörü sevgili Mehmet Kancı bizlerle birlikte. Sayın Kancı, hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Hoş bulduk Anda.
Evet, az önce aslında genel bir bilgi de paylaştık sevgili seyircilerimizle. Ukrayna karşı saldırılarına hız verdi dedik. Özellikle Harkiv'deki ilerleyişi dikkat çekiyor.
Evet.
Ukrayna'nın son dönemde 30'dan fazla yerleşim yerinin geri alındığı, hatta 3000 kilometre kareden fazla alanın geri alındığı söyleniyor. Şimdi mevcut durumu değerlendirecek olursak hem Rus ordusu hem de Ukrayna ordusu tarafından açısından bakıldığında neler söyleyebilirsiniz? Nasıl ilerliyor savaş?
Şimdi 9 Ağustos'ta aslında güneydeki Herson ve Kırım istikametinde Ukrayna ordusunun bir karşı saldırısı başlatmıştı. Hatta hatırlayacaksın, Kırım'daki çok kritik bir takım Rus hedefleri, hava üsleri, cephanelikler vurulmuştu. Herkes güneyde bir ilerleme beklerken bir anda savaşın seyri kuzeyde farklı bir boyut kazanmaya başladı. Özellikle 6 Eylül'den sonra burada haritada da görülüyor. Şu anda neredeyse Harkiv bölgesinin, oblastının tamamı Rus ordusundan kurtarılmış vaziyette ve Kupyansk, İzyum, Liman gibi Rus ordusunun almak için haftalar harcadığı yerler neredeyse 48 saat içerisinde Ukrayna ordusunun eline düşmüş vaziyette. Yani geri alınmış vaziyette Ukrayna tarafından. 6 Eylül'de bu Harkiv'deki karşı saldırı hem Donetsk ve Luhansk'ı da kapsayacak şekilde başlatıldı ve Ukrayna ordusunun 70 kilometre kadar Rus cephe hattının içerisine girdiği yönünde bilgiler var. Ve biraz önce sen de söyledin, Eylül ayının başından bu yana yalnızca Ukrayna ordusunun ele geçirdiği toprağın miktarı 3000 kilometre kareyi buldu. Hatta Rusya sınırına 50 kilometre kadar yaklaştığı yönünde bugün Ukrayna ordusunun bir takım bilgiler de var. Tabii ki burada yalnızca Ukrayna ordusunun sağladığı üstünlükten bahsetmiyoruz. Bir de gelen görüntülerde şunu görüyoruz anda Rus ordusu hayret verici bir şekilde mukavemet, direnç göstermiyor. Çok sayıda zırh.
Peki neden?
Peki neden?
<laughs> Ukrayna ordusunu nasıl durduramıyor?
Evet. Şimdi bunda pek çok faktörden bahsedebiliriz. Bunlardan bir tanesi özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin temin ettiği silahların son dönemdeki Ukrayna ordusuna sağladığı performans ve Rusya'nın bu silahları küçümsemesi veya karşı tedbir geliştirememesi. Burada önemli bir faktör olduğu anlaşılıyor. Bir de savaş başlarken 24 Şubat'ta yaklaşık 250 bin askerle Rusya bu harekata başlamıştı ve görünen o ki bu sayı yetmiyordu.
Ve halen de Rusya'nın ciddi bir şekilde insan kaynağı eksikliği olduğu görülüyor. Ama daha önemlisi cepheden gelen son görüntülerde, biraz önce onu söylemek istiyordum. Terk edilen silah miktarına, zırhlı araç ve tank sayısına baktığımız zaman Rus ordusunun savaşma iradesi de olmadığı görülüyor ve çok hızlı bir geri çekilme, yaklaşık 5 gün içinde 70 kilometre kadar geri çekildiğini görüyoruz Rus ordusunun. Yani bu cephedeki gelişmeler yalnızca cephede kalmayacak. Muhtemelen önümüzdeki günlerde Moskova'ya, Kremlin Sarayı'na kadar bu cephedeki durumun etkilerini göreceğiz. Yani zaten Rus ordusu sık sık komutan değiştirmek zorunda kalmıştı bu harekat esnasında. Bunlara yenilerini eklenebilir. Hatta daha üst makamlara kadar da bu görev değişiklikleri Putin'in kararıyla devam edebilir. Çünkü hiç de normal olmayan bir manzara 6 Eylül'den bu yana Harkiv cephesinde yaşanmakta.
Evet, aslında çok güzel söyledin. Hiç de normal olmayan bir manzara dedim. Ben de tam diyecektim ki 6-7 ay öncesine kadar aslında böyle bir tabloyu belki de hiçbirimiz tahmin edemezdi. Üstüne üstlük Ukrayna yönetiminin Harkiv'de elde ettiği bu ilerleyiş neticesinde bir takım talepleri de söz konusu. Bu talepleri bir sıralamanı rica edeceğim senden ve gerçekçi mi? Biraz da bunu konuş.
Aslında Ukrayna Ulusal Güvenlik Konseyi'nin sözcüsünden gelen bu taleplerde şu ifade ediliyor. Artık yalnızca topraklarımızı Donbas bölgesinde veya Kırım'da geri almakla kalmayacağız. Yani 2014'te kaybettiğimiz toprakları geri almakla ve tazminat almakla kalmayacağız. Rusya'nın tamamen teslim olmasını ve silahsızlandırılmasını da talep edeceğiz müttefiklerimizle beraber diyor Ukrayna. Şimdi bu maksimalist talepler tabii ki Ukrayna'ya verilen desteğin sorgulanmasına yol açabilir. Bu konunun bir boyutu. Bir diğer boyutu da Rusya'dan bunları talep edecek noktalara gelebilirler mi? Şimdi bu beni geçmişteki bir tarihteki bir olaya götürdü. 1943 yılında İkinci Dünya Savaşı sırasında Casablanca Konferansı düzenlenmiş. İngiltere Başbakanı Winston Churchill ile dönemin Amerikan Başkanı Roosevelt bir araya gelmişler. Müttefik Kuvvetler Komutanlığı karargahıyla. Hatta Sovyet lideri Stalin de buraya davet edilmiş ancak Stalingrad'daki durumun hassasiyeti nedeniyle gelememişti. Ve o konferans esnasında Almanya'nın kayıtsız şartsız teslim olması dışında bir şartı kabul etmeyecekleri konusunda karara varmışlardı Churchill ve Roosevelt. Yani bu ne demekti? Almanya işgal edilecek, ordusu dağıtılacak, endüstrisi tamamen silah endüstrisi yok edilecekti. Şimdi Ukrayna'nın dile getirdiği talepler buna benziyor.
Buna benzer bir duruma karşı.
Yani şunun üzerinde durmak lazım. Bu talepler bugüne kadar kamuoyuyla paylaşılmamıştı. Demek ki bir yerlerde Washington'da ya da Londra'da taleplerin bu seviyeye çıkarılması yönünde bir takım niyetler var. Kiev yönetimi bunları Amerika ve İngiltere ile konuşuyor anlamına geliyor bu. Ki bu savaşın gidişatını ve Rusya'nın bir takım alanlardaki reaksiyonlarını çok daha değiştirebilir, çok daha farklı boyutlara taşıyabilir. Ancak herhalde İngiliz istihbaratının ya da Amerikan istihbaratının elinde Rusya'nın bu savaşma iradesindeki zayıflığın Kremlin'deki yönetimi sarsacak boyuta ulaşabileceğine dair bir takım bilgiler olması lazım ki bu denli yüksek talepler ifade edilebilsin.
Şimdi savaşın başladığı günden bu yana yaklaşık 7 aylık bir süre geçti. Bilemiyorum ne dersin, belki kanıksadık, belki alıştık ama gündemin yavaş yavaş alt sıralarında olmaya başladı. Ama baktığımızda o topraklarda çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Hem Rusya'yı hem Ukrayna'yı hem de tüm dünyayı etkileyen ve etkileyecek olan gelişmeler bunlar. Elbette bundan sonrası çok önemli. Bundan sonrasını biraz da konuşmak lazım. Savaşın seyri nasıl ilerler? Öngörülerini de alalım, öyle noktalayalım sohbeti.
Şimdi tabii ikinci Soğuk Savaş başladı mı başlayacak mı tartışmaları devam ederken 2022 yılının başında bir anda karşımıza bu soğuk savaşın, potansiyel soğuk savaşın sıcak bir çatışmaya dönüştüğünü gördük. Ukrayna Savaşı ile beraber ve Rusya bildiğin gibi Kuzey Akım 1 hattındaki gazı da kesti. Yani dolayısıyla bu savaşın etkileri bugün cephede olan olaylar her ne kadar gündemin alt sıralarına iniyormuş gibi görünse de kış mevsiminin 2022-2023 kış mevsiminin başlamasıyla beraber enerji boyutunda özellikle bu savaşın ne anlama geldiğini daha derin bir şekilde anlayacağız. Yani henüz dünyanın ben açıkçası çok fazla bir şey anladığını veya ders çıkardığını düşünmüyorum bu savaştan. Önümüzdeki 6 ay içerisinde dünya Ukrayna-Rusya savaşının etkilerinin ne olduğu konusunu daha kapsamlı bir şekilde anlayacak. Hatta Rusya'nın mağlup olması durumunda göstereceği reaksiyonlara bağlı olarak tabii ki bir de işin Asya boyutu var. Asya Pasifik bölgesinde de Amerika Birleşik Devletleri'nin müttefikleriyle beraber Çin Halk Cumhuriyeti üzerinde kurmaya çalıştığı bir baskı var. Orada Kuzey Kore'nin henüz yeni aldığı bir takım nükleer silah kullanımı ile ilgili kararlar var. Dahası şunu söylemek isterim. Rusya-Ukrayna savaşının sonucu veya gidişatı, önümüzdeki 6 aydaki gidişatı Asya Pasifik bölgesindeki gelişmeleri, oradaki silahlanmanın boyutlarını, hatta potansiyel çatışma ihtimallerini Tayvan ve Kuzey Kore merkezli olarak önümüze daha fazla getirmeye başlayacak.
Şimdi sohbeti noktalayacağım dedim ama öyle bir noktaya temas ettin ki kış yaklaşıyor.
Evet.
Bir yandan da enerji krizini konuşuyoruz. Avrupa bilhassa gündeminde, gündemin ilk sıralarında. Bu süreçte, özellikle kış sürecinde çok daha o topraklarda sıcak çatışmalar bekliyor muyuz?
Tabii ki bekliyoruz çünkü İkinci Dünya Savaşı veya hatta daha öncesinden bu yana bu ordular, bu ülkelerin orduları, askeri yapıları kışın savaşmak için eğitilmiş ordular. Bu konuda engin tecrübeye sahip, hatta silah teknolojileri de yine kış şartlarında savaşmaya yönelik olarak tasarlanmış ordular. Dolayısıyla savaşın temposunda kış mevsimiyle beraber bir düşüş olmasını beklemek pek de mümkün değil. Evet. Bilakis daha da şiddetleneceğini hatta görebiliriz. Çünkü bir yandan da şu var, Ukrayna özellikle savaşı mümkün olan en kısa sürede bitirmeye çalışıyor, bitirmek istiyor.
Keza Rusya'nın durumunun da sıkıştığını görüyoruz. Özellikle mühimmat anlamında, topçu mühimmatı anlamında Rusya ciddi bir krizin içerisinde İran'dan ve Kuzey Kore'den mühimmat ve silah almaya çalıştığı yönünde bilgiler vardı. Hatta İran'dan kamikaze dronlar elde ettiği yönünde bir takım istihbarat bilgileri yine gündeme geldi. Dolayısıyla bu savaş ne kadar çabuk biterse herkesin yararına olacağı konusunda herkes hemfikir. Ancak Türkiye gibi ülkeler bunun barışla olmasını isterken Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'nin özellikle savaş yoluyla ve Ukrayna'nın toprak bütünlüğünün mümkün olan son noktaya kadar yeniden sağlanması, hatta Rusya'nın ekonomik anlamda diz çöktürülmesi noktasında bunun devam etmesini ve yine de en kısa sürede bitirilmesinden yanalar.
Peki bu savaş daha aylarca devam ederse, enerji krizi kapıda dedik Avrupa için bilhassa. Avrupa'yı ne bekliyor?
Açıkçası Avrupa'nın neyi beklediğini son aylardaki artan enflasyon rakamlarında görüyoruz. Bu görece olarak düşük rakamlar.
Yani etkilerini yaşamaya başladı.
Tabii başladılar çok ciddi bir şekilde. Sadece İngiltere'de son bir yılda enerji maliyetlerindeki artış %333'ü buldu. Bunun yanı sıra Almanya gibi, İsviçre gibi ülkelerde neredeyse ısıyı fazla kullanan, evini fazla ısıtanlara veya sularını fazla, sıcak suyu fazla kullananlara tasarruf tedbirlerinin ötesinde ceza uygulanmasına yönelik tedbirler var.
Tasarruf tedbirleri alınmaya başladı. Evet.
Şimdi İkinci Dünya Savaşı'nın
Hayır, daha şimdiden böyle tedbirler alınıyor.
tabii yaşandığında ne olur?
Kış geldiğinde kim bilir nasıl bir tablo göreceğiz.
Tabii. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Amerika Birleşik Devletleri Avrupa'nın, Batı Avrupa'nın ekonomik anlamda Sovyet tahakkümü altına girmemesi için bir Marshall Planı'nı uygulamaya koymuştu. Konunun ekonomik boyutu oydu. Bir de Truman doktrini vardı. Şimdi o Marshall Planı yardımıyla Avrupa aslında o yıllarda hiç hak etmediği bir refaha kavuşmuştu. Şimdi o refahın bedelini ödeme zamanının geldiği anlaşılıyor ve bu ödenecek Avrupa açısından. Yılda 400 milyar metreküp sadece doğalgaz ihtiyacı var bugün Avrupa'nın ve bugüne kadarki o refah ortamında hiçbir enerji krizinin ihtimali dahi konuşulmuyordu. Hatta Almanya, Amerika Birleşik Devletleri'nin tüm itirazları ve uyarılarına rağmen Kuzey Akım 2 hattını inşa edebilmişti. Bu hat mesela şu anda çöp olmuş vaziyette neredeyse. Kuzey Akım 1 de kullanılamıyor. Şimdi Rusya Avrupa'ya Kuzey Akım 1 üzerinden gaz alarak stoklarını doldurma imkanı da vermedi. Hiç şüphesiz Almanya'nın zaten en büyük korkularından biri bu. Sosyal patlamaları izleyeceğiz Avrupa'da bundan sonraki süreçte ve Güney Avrupa ülkelerinde, güneydeki ülkelerde özellikle İtalya gibi koalisyonların hassas dengeler üzerinde siyasetin yürütüldüğü ülkelerde siyasetin ciddi çöküşler yaşayacağını, erken seçimlerin gelebileceğini göreceğiz.
Şimdi onu soracaktım. Çünkü toplumsal olarak bir kere etkilenecek. Bu kaçınılmaz bir son.
Tabii ki.
Siyasi anlamda Avrupa nasıl etkilenecek? Onunla devam edelim.
Tabii ki böyle Hollanda gibi koalisyon hükümetlerinin aylar kurulmasının aylar sürdüğü ülkelerde, Belçika gibi ülkelerde ki Belçika'da mesela şu anda da Hollanda, Belçika şu anda çok ciddi şekilde enerji krizinin etkilerini yaşıyorlar. Ülkedeki çok sayıda yüzme havuzunun bile kapanması söz konusu. Yani günlük hayatı doğrudan etkileyen boyutları şu anda Avrupa'nın batısında kendisini gösteriyor. İşte Güney ülkesi İtalya yine çok ciddi bir koalisyon krizine yine gebe olabilir. Bunun yanı sıra Yunanistan'da önümüzdeki yıl seçimler var. Şu anda Mitsotakis'in durumu ekonomik olarak iyi görünüyor. Rakibi Syriza'nın en az 5-6 puan ilerisinde ama bu enerji kriziyle beraber yaşanacak süreç Yunanistan'ı nasıl etkileyecek bunu da göreceğiz. Çok ciddi savunma harcamaları var. Evet, bir yandan da konunun o boyutunu hatırlatalım. Ukrayna Savaşı ile beraber bütün Avrupa Birliği, NATO ülkeleri savunma harcamalarını arttırma kararı aldılar.
Evet.
Hiç şüphesiz toplam bütçe içerisindeki o savunma harcamalarının artmasıyla yine Avrupa toplumunun refahını düşürecek bir takım gelişmeler yaşanacak.
Askeri açıdan da.
Dolayısıyla öngörülmesi çok zor, çok sofistike, kompleks bir kış mevsimi 2023 yılı Avrupa'yı bekliyor.
Şimdi Avrupalıların günlük hayatını doğrudan etkileyecek gelişmelere de gebe bu savaş. Peki Avrupa halkı bu savaş konusunda ne düşünüyor sence? Yani savaşın devam etmesini istemiyordur herhalde.
O konuda aslında çok çelişkili veriler var elde. Almanya'daki halkın büyük bir kısmı aslında, Alman halkının büyük bir kısmı
Destekliyor mu?
iktidarın yaklaşımının aksine bu savaşı destekliyor. Mesela o anlamda aksi sesler çıktığına yönelik herhangi bir belirti yok Batı Avrupa'da. Zaten Çekya ya da Polonya gibi ülkeler, Macaristan'ı eski Varşova Paktı ülkeleri arasında Macaristan'ı bundan hariç tutuyorum. Ama Doğu Avrupa ülkelerinin büyük bir kısmı, Baltık ülkeleri zaten Ukrayna'nın ayakta kalması anlamında hem mali olarak hem enerji olarak hem de savunma araç gereçleri bakımından çok ciddi destek veriyorlar. Çünkü onlar eski Varşova Paktı ülkeleri olarak şunu düşünüyorlar. Eğer Ukrayna çökerse, Ukrayna Rusya'nın eline geçerse bir sonraki hedefin kendileri olacağını düşünüyorlar.
Yani şu anki mevcut durumumuzdan daha kötü bir hale gelebiliriz.
Evet, gelebiliriz endişesi. Üç Deniz İnisiyatifi adı verilen 12 ülkeyi, yani Baltık'tan başlayıp Adriyatik'e kadar inen coğrafyadaki 12 ülkeyi ciddi bir blok oluşturmak zorunda bıraktı. Macaristan'ı bundan ayrı tutabiliriz. Onların çok daha farklı yaklaşımları ve Rusya ile diyalog ve anlaşma arayışları var. Batı Avrupa ülkelerine de baktığımız zaman dediğim gibi onlar da yaşadıkları bütün enerji krizlerine ve şu anda artan enflasyona rağmen çok ciddi bir reaksiyon, bu savaşın bitmesine yönelik çok ciddi bir talep görünmüyor.
Ancak Rusya'nın, Kremlin'in hesapları önümüzdeki aylarda bu enerji krizinin özellikle daha fazla hissedilir hale gelmesiyle beraber Batı Avrupa ülkelerinde iktidarlara yönelik bir takım sokak olaylarının başlamasını hiç şüphesiz umuyorlar ve bekliyorlar onlar da.
Bir de Rusya açısından şunu sormak isterim. 7 ay öncesine baktığımızda Rusya bu savaşın bu kadar uzayacağını düşünüyor muydu? Gelinen noktada acaba Putin ne düşünüyor? Ve daha ne kadar devam edecek?
Tabii ki Vladimir Putin'in ne düşündüğünü bilmek kolay bir şey değil.
Tahmin edelim istersen.
Ancak özellikle batılı istihbarat servislerinin, İngiliz istihbarat servisinin üzerinde durduğu bir nokta vardı. Putin'in çevresindekiler onu ciddi bir şekilde yanılttılar bu savaşın planlaması ve gidişatı konusunda. Savaş başladığında hatırlarsın, Belarus'tan giren zırhlı birlikler Kiev yakınına da bir hava indirme operasyonu yapılmış. Kiev'i ele geçirme yönünde bir çabası olmuştu Rus ordusunun ve bu püskürtüldü. Ardından Harkiv üzerinden Kiev'e yürüme girişimi oldu Rus ordusunun.
Hatta saatler kaldı diyorduk.
Tabii günlerle saatlerle ölçülüyordu.
Başkanlık binasına kadar. Evet.
Harkiv üzerinden bir ilerleme girişimi oldu Rus ordusunun, o da püskürtüldü. Ardından işte biz aslında işgal eyleminde bulunmuyoruz, özel bir operasyon yürütüyoruz demişti Putin. Fakat o özel operasyon sırasında ele geçirilen bölgeler de ciddi şekilde şu anda Ukrayna ordusunun baskısı altında, hatta geri alınıyor. Dolayısıyla dediğim gibi bu son gelişmelerin Kremlin Sarayı'na nasıl yansıyacağına bakmak lazım. Rus yönetiminde yıllarca aynı koltuklarda oturmuş bir takım isimler o koltuklara veda edebilirler. Bunu belirtmek lazım. Ve bir yandan da şunun tabii altını çizmek gerekiyor belki de. 2014'teki Kırım'ın ilhakıyla başlayan süreçten sonra Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere bu savaşa çok iyi hazırlanmış, Rusya'yı çok iyi okumuşlar. Suriye'deki askeri operasyonları esnasında Rusya'nın iyi tahlil edildiği anlaşılıyor. Özellikle elektronik harp alanında. Ve bir de tabii Amerika Birleşik Devletleri'nin üst düzey bir generali John Abizaid, Lübnan kökenli kendisi, emekli olduktan sonra 2016-2018 yılları arasında Ukrayna ordusuna danışman olarak gönderilmişti. Abizaid'in o dönemde yaptığı hazırlıklar ve verdiği raporların Ukrayna ordusunun bugünkü haline gelmesinde önemli rol oynadığı anlaşılıyor. Rusya'nın tüm bunları gözden kaçırdığını varsayabiliriz. Kremlin'in bunları gözden kaçırdığını ya da yeterince ciddiye almadığını varsayabiliriz.
Kaldı ki Ukrayna başından bu yana hiç geri adım atmadı ve büyük bir direnç gösterdi aylardır.
Evet. Çünkü çok
Göstermeye de devam ediyor. Bu da özellikle son zamandaki ilerleyişini de göz önünde bulundursak İyice cesaret kazandırmış diyebilir miyiz tüm bu gelişmeler için?
Tabii biraz önce senin de ifade ettiğin o söylemler, yani biz Rusya'nın silahsızlandırılmasını talep edeceğiz söylemi o özgüvenden kaynaklanıyor ama bu aşırı özgüvende dediğim gibi Ukrayna'ya verilen uluslararası desteğin bundan sonra sorgulanmasına yol açabilir.
Evet.
Çünkü Rusya bu kadar kolay silahsızlandırmak, Rusya'yı silahsızlandırmak, tamamen teslim olmasını talep etmek gibi söylemler Rus halkını daha fazla...
Hayır, Ukrayna hani geri adım atmadı dedik ama Rusya da bu taleplerden sonra elbette ki geri adım atacak bir ülkeye de benzemiyor. O kadarını da artık öngörebiliyoruz.
Tabii şimdi Rus kamuoyu belki şu anda savaşın bitmesini isteyen kesimler geniş ama siz böyle söylemler kullandığınız zaman oradaki milliyetçi dalgayı da daha fazla coşturmuş olursunuz, yükseltmiş olursunuz. Dolayısıyla bu söylemlerden de kaçınmak gerektiğini düşünüyorum. Ama bir yandan da dediğim gibi bazı ülkelerin Rusya ile ilgili nihai hedeflerinin ne olduğunu göstermesi açısından o söylemlere de dikkatle bakmak gerekiyor.
Evet, çok teşekkür ediyoruz sevgili Mehmet Kancı. Dediğimiz gibi alıştık mı, kanıksadık mı, işte gündemin geri sıralarına itildi bir anlamda belki ama dediğimiz gibi çok önemli gelişmeler yaşanıyor ve senin de analizlerinle tabloyu çok daha net görme fırsatı bulduk gelinen noktada. Tekrar çok teşekkür ediyoruz yayınımıza yapmış olduğun katkı için, sağ ol.
Ben teşekkür ederim.